Burda adam gözləyəcək gəlməsi üçün və gəldi. Bu çıxacaq, çıxacaq bu. Bu adam həmişə çıxır. Dədim ki, başqa adam gəlsin ki, oyuna başlayaq. Bəli dostlar, oyunumuz başladı. İnşallah impostor olar və impostoru. impostor ol. Impostor olala. Ben tez öldüm dedim. Yavaş öldürelim hem de bu kırmızı olanda şurada daha Burada. Burada. Burada ne var var? Kuran hiç yoktu. Hmm. Bak etmeyin. inşallah <laughs> insanı, ben de de. Ben saklamasaydı. Nasıl? Siz anlıyor musunuz anlıyor? Bu bir de saniye gözleyebilmeliyim ben. Ekrem'e bu da görev edilmiş

Bununla bununla ilerledik de. Green normalde. Green öldü Sonra bizden ödedik. No green. Green. No green.

Bana değil ya, bu kırmızı. Burada oldu? tane yok var. Birinci defa da görürsünüz diye siz siz. Niye? Böyle. Bu da bunun için bir geldi. İki tane uyguluğu var. Ben buradan çıkacağım valla. Niye üç tane uyguluğu Ve Roma, İtalya'nın ölçüsü şehri Roma'ya dair. Ben, ben bundan çok sıkıldım ha. Ben de. ben ne yapacağım? Mayam. Hey. Yeni salam. Hamı bilərsə. Start. Start. Yes, inşallah imposter oladı. Eee, evet, imposter ola hmm, burada mənim görevim var. Nolan öldürməməni. Öldürməliler olmadı. Şimdi. Burada dayanacağım Ama admin ne gör? Olmaz admin. Kas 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 kas

yönlendireceğiz. Yazıcı. Red. Buna da. Red. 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 Imposter. Red. Imposter. Ben puanımı red'e bıraktım. Red. Allah'a güllaha red Saf desem Saf demiyorum ha red. <laughs> red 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 N e... devamı, Red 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 Ne Blackpink Ne lagası Red Onlar O yüzden de Oyun devam ediyor Red

olmaz gel. gel kız Kız de de kız Ay ya Belirdim yerde diye Belirdim yerde diye Bel dostlar oyunumuza indi başlayacak. Bel oyunumuza başladı. Altı nöfəri oyunu da mən qurdum inşallah impostorlar ola bilmədik. Ağabey ne buradan. Öldü sıra hep pis Ne sana. İmpostor olsam sen beni öldürsen onda ben de seni öldüreceğim. <Sessizlik> ne yakın sandalye senden götürsün. Mena bu oyunu insanlar kurtaracak. İmpostorlar yok. Yani impostor yok da. Yani impostorlar ben bir Kazandım. Kamerada çeki görürsünüz. Bende dikkatli olmalıdırlar. Kaz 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 kaz. Mhm. Uh -huh. Burada bir tane. Hı Evet. dostlar görevimizi bitirsek sonra bu oyunu da bitireyin. Bu oyunda kazanan biz olalım. Hı -hı. Ben bütün görevi vermeliyim saat 4 saat Kimse gelse önce görevi bırakacağım sonra sizden geleceğim. Hele elemezsem onun yüzü de ölmek istemiyorum. Ben el pink ölü. Sen? Kim <laughs> öldü ben bulacağım. Yes. Ok. Yes. Yes. Yani okey yes. Yani yaxşı. Yaxşı. Oho, ne kadar gözlüyeceğim Basma Basmasaydım, onu bir ki, mən olacağıydım. Böyle dostlar. Ve açılmadı hiç. Kim devam edilir.

saygı verir. Berk Usta bu videomuz sona geldi. Haydi görüşürüz. Bay bay.